Merhaba. Sağlık yönetimi uzmanı Doktor Didem Söylemez Sur ile birlikteyiz ve konumuz çocuklarımızı yaşadığımız bu sıkıntılı süreçten nasıl koruyabileceğimiz. Tabii ki fiziksel anlamda onların sağlıkları anlamında yapılabilecek çok şey olduğunu hep konuşuyoruz. Hep bir araya gelince uzmanlar bu konuyu değerlendiriyorlar. Ama aslında çok da e, göz önüne alınmayan bir boyut daha var ki o da çocuklarımızın psikolojik sağlamlığı. Biraz bu konudan bahsetmek için Didem Hanım'a dönüyorum ve diyorum ki çocuklarımızı yaşadığımız bu stresli dönemde psikolojik anlamda güçlü tutmak için neler yapabiliriz?
Evet, aslında çok iş düşüyor bu anlamda bize. Hiç de kolay değil bu nabzı tutmak. Anne ve babalarını örnek alıyor çünkü çocuklar. Bizleri örnek alıyorlar. Bizler de son derece e, aslında hazır olmadığımız bir değişimin içerisindeyiz. Hızlı bir değişimin içerisindeyiz. O yüzden kaygılarımız var, anlamadığımız kısımlar var, algılayamadığımız kısımlar var. Bu nedenle e, çocuklar da bizlerin kaygısını ve e, endişesini, paniğini hemencik e, kendi içlerine çekebiliyorlar ve korkabiliyorlar. O yüzden biz çocuklarımızı doğru bilgilerle, doğru zamanlarda, doğru miktarda bilgilendirmek zorundayız. Ee, çocuklar koronavirüs diye bir şey duyuyorlar. Ne olduğu belli değil. Kafasında bir soru işareti. Annesi babası kaygılı. Ee, ne yapacaklarını şaşırmışlar. Evdeki akış değişmiş, günlük akış değişmiş. O yüzden de e, bu kaygıyı kendi içlerinde yaşıyorlar ve bir panik e, havasına bürünebiliyorlar. Çok dikkatli olmamız gerekiyor onlarla e, iletişim içerisinde. E, çocuklar haber dinlerken biz, e, onlar da dinliyorlar.
Dinlememeliler mi?
E, belli miktarda belki e, engelleyemeyiz bunu. Yani hiç haber dinlememesini engelleyemeyiz ama görüntü çok önemli. E, izlediği haberin ne sunduğu çok önemli. E, hangi haber, e, acı haberler, ölüm haberleri, kanlı haberler, bunları çocukların maruz kalmaması çok daha önemli. Biz onları mümkün olduğu kadar bilgilendirelim. Koronavirüsü nedir? E, nasıl yayılır? Kurtulabiliriz? Nasıl e, kendimizi temizleyebiliriz? E, te, hijyen kuralları, beslenme kuralları, hep bunların üzerinde gidip çocuklarla tek tek konuşmak e, çok doğru.
Bu süreci normalleştirmeye çalışmayı mı tavsiye ediyorsunuz çocuğun kafasında?
E, e, kanıtsanması lazım. Evet, böyle bir sorun var. E, dünyada bir pandemi yaşanıyor. Bunun adı da e, koronavirüs, kovid on dokuz her neyse. Bunun ismini e, çocuğa söylemek ama e, gerekli önlemlerin alındığını, e, korkulacak bir şey olmadığını, şu anda e, korunmak için evde kalmanın önemli olduğunu ve hijyen kurallarının önemli olduğunu çocuğa ufak ufak anlatmak e, gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, hiçbir şey bilmezse merak edecektir ve kendi öğrenmeye çalışacaktır.
Hı hı.
E, daha kötü kaynaklara ulaşabilir. Biliyorsunuz artık elimizin altında e, her şey, internet, E, çocuklar yazıyorlar. E, ne olduğu belli olmayan kaynaklardan da okuyabiliyorlar ya da videoları izleyebiliyorlar. Bunları engellemek için o merakı bizlerin bilinçli bir şekilde e, gidermesi gerektiğini düşünüyorum. E, çocukların yaş grubuna göre değişmekle birlikte koronavirüs resimleri çizilebilir, gazete, dergi manşetlerinden çocuğa gösterilebilir. Böyle bir şeyle e, ilgili konuşuyoruz, bu yüzden önlem alıyoruz diye. E, beraber bunu daha e, korkulmayacak e, bir şeymiş gibi çocuğa anlatarak onun kaygı düzeyini e, azaltmak, stresini azaltmak mümkün olabilir diye düşünüyorum.
Bazı aileler çocukların bu konuda sorduğu sorulara cevap vermemeyi tercih ediyorlar. Böyle bir durumda çocuğun yaşayabileceği sıkıntılardan bahsedebilir misiniz?
Bu hiç doğru değil. Çocuğa cevap vermemek dediğiniz zaman onun kaygısını arttırmış oluyorsunuz. Ee, ya da çocuğun o içindeki merakı başka mecralardan öğrenmesini e, sağlamış oluyorsunuz. En doğru bilgiyi yine ebeveynlerinden öğrenecektir çocuk. Çünkü en güvendiği kişi sizsiniz. O yüzden sizin e, ağzınızdan çıkana inanacaktır. Sizi örnek aldığı için siz nasıl davranıyorsanız sizin gibi davranmaya çalışacaktır. Önce kendi içimizde e, bu durumu kanıksamalıyız, kabullenmeliyiz ve e, kendi yaşamımızı düzenlemeliyiz. Sonra da örnek olmalıyız. Çocuğumuz açısından da örnek olmalıyız.
Yani bizim endişemiz, kaygımız, panik duygumuz varsa çocuk da bunu rol model olarak içselleştirebilir demek istiyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Ee, hiç kimse çocuğunun kaygı çekmesini istemez. Hiç kimse çocuğunun aşırı streste olmasını istemez. O yüzden e, bence gerekli zamanda çocuğa bu bilgilerin e, verilmesinde fayda var. Koronavirüsün ne olduğu, çok detaylı e, bilgi vermeye de gerek yok. Alabileceği kadar, anlayabileceği kadar koronavirüs nedir, nasıl bulaşır, bundan nasıl korunabiliriz ve şu anda biz bu önlemlerimizi aldık diye çocuğa o güven ortamını sunmak gerekiyor.
Peki aynı zamanda bu güven ortamını verirken bu dönemin geçici olduğunu da vurgulamak gerekiyor mu?
Kesinlikle, tabii ki. Ee, sağlık profesyonelleri bu konuda çalışıyor demek lazım. Hem aşısı için hem tedavisi e, için çalışıyorlar. O yüzden e, geçici bir süre için bu önlemleri aldık demekte de kesinlikle fayda var.
Çocuğun psikolojisinin en önemli sağlamlaşmasının yönlerinden birisi bilgilendirmek dediniz. Bunun ötesinde o psikolojiye pozitif etki sağlamak için çocukla nasıl bir diyalog gerçekleştirilebilir? Neler yapılabilir evde? Çocuğun kendisine olan güvenini, ailesine olan güvenini arttırmak için ne gibi önlemler veyahut da öneriler var?
Evet. Aslında onların algıları çok açık. Ee, sadece biz günün e, akışı içerisinde bunu kaçırabiliyoruz.
Hı hı.
Halbuki onlar bizi izliyorlar, dinliyorlar. Ee, çok açık, bizim fark etmediğimiz kadar açık algıları. Bizim e, bu arada onlara küçük küçük mesajlar veriyor olmamız lazım. Elimi yıkamaya gidiyorum, ellerimi yıkadım, yirmi saniye yıkadım. E, sesli yapılabilir. E, yemeğimi sağlıklı yiyeceklerden seçtim. E, suyumu içiyorum. Bu arada vurgulamak lazım, bol bol ılık su içmek çok faydalı. E, e, gırtlağa Kuru tutmamak adına.
Hı hı.
O yüzden bunu da altını çizelim. Suyumu içiyorum diyebilir anne. Aa, e, ne kadar güzel, çok iyi geldi diye vurgu yapabilir. Hep pozitif mesaj vereceğiz çocuklarımıza e, ki karşılığında da pozitif davranış alabilelim. Eğer bizler e, negatif olursak, bizler kaygılı olursak çocuklar da çok üzüntü çekecekler. Zaten eve kapanmak, okullarından, arkadaşlarından uzakta kalmak onları yeteri kadar kaygılı yapıyor şu durumda. Bir de habersiz ve bir belirsizlik yaratmak çok daha kötü olur. O yüzden belirsizlik ortamını kaldıracağız. Ona ne olduğunu net bir şekilde anlayabileceği dilde, tatlı tatlı, masalsı bir dille gerekirse yaşına göre anlatmak gerekiyor.
Ama hayatın da normal bir seyri var tabii. Bu seyrin devamını sağlamak durumundayız, öyle değil mi?
Evet. Kesinlikle. Onu engelleyemeyiz. O yüzden hayatın gerçeği bu. Şu anda her birimiz bununla mücadele ediyoruz. Çocuk da kendi başına mücadele edecek ama kendi boyutunda mücadele edecek.
Hı hı.
Ebeveynler kendi boyutunda, çocuklar kendi boyutunda mücadele edecekler.
Hı hı.
Onu bu anlamda desteklemek gerekiyor. Aktivite, evdeki aktiviteleri neşelendirilebilir çocuğun.
Hı hı.
Anne babası yanında olduğu için kendini şanslı hissediyor olabilir. Ortak sohbetler açılabilir, ortak zevk alanları bulunabilir.
Hı hı.
Bunlar da çocuğu destekleyecektir diye düşünüyorum.
Hı hı. Bu süreç içinde çocuğun aynı zamanda e, ortaya koyduğu belli aktiviteler veya belli sorumlulukları gerçekleştirmesi e, konusunda ona nasıl bir motivasyon sağlanabilir? Takdir konusunda e, nasıl bir çalışma yapılabilir? Ne dersiniz?
Evde beraber e, çalışabilir anne çocuk. Mutfakta beraber çalışabilir. Tabii riskleri yok ederek, bertaraf ederek diyorum. Mutfak tehlikeli çünkü sıcak su açısından, ocak açısından ama e, risk olmayan küçük küçük görevler mutfakta verilebilir. Sofralar hazırlanabilir beraber, bulaşık makinesi boşaltılabilir beraber. Bunlar e, yapıldığı zaman çocuğu takdir edip aferin ne güzel yapıyorsun, e, işte seninle çok daha zevkliymiş bu işler diye teşvik edilebilir. Ertesi gün zaten çocuk isteyecektir siz söylemeseniz bile bu işleri yapmayı. Evet, sorumluluk almak zorundalar evde. Sadece dersle ve e, ödevle bitmiyor. Onların zamanları da kısıtlı çünkü. O yüzden annenin sorumluluklarını paylaşabilir, babanın sorumluluklarını paylaşabilir. Bundan da keyif alacağını düşünüyorum çocuğun.
Hı hı. Yani aslında bu dönemi ailenin kendi iç yakınlaşmasını sağlamak anlamında pozitif bir e, boyutta e, kullanabilmek de mümkün diyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. O hale getirmek durumundayız. Çünkü önümüzün ne kadar e, zaman süreceği, bu evde kalma e, sürecinin ne kadar uzayacağı belli değil. Biz evdeki yaşamımızı kaliteli hale getirmeliyiz ki e, daha az sıkılalım, daha az ihtiyaç duyalım dışarı çıkmaya. E, O yüzden en önemli faktör de çocuklar. Bizim çocuklarımız dışarıya alışkın, dışarıya çıkmaya alışkın, oyun alanlarına, parklara gitmeye alışkınlar. Bizi zorlayacaklardır bu anlamda. Bizi baskılayacaklardır, dışarı çık, dışarı çık, dışarı çıkalım diye. Ama bu ısrarlara biz kanmamalıyız ebeveynler olarak. Onlara yine tekrar tekrar açıklamak lazım niye çıkamadığımızı, niye evde kalmamız gerektiğini. Çünkü oyun alanları çok pis. Gerçekten plastik ve metallerden oluşan yüzeylerden bahsediyoruz. Oralarda bu virüs daha fazla yaşıyor. Oraların temizliği ne kadar yapılsa da belediyelerimizce e, biz e, bir taşıyıcı tarafından tekrar kirlenip kirlenmediğini bilemeyiz.
Hı hı.
Çocuklar orada oyun alanlarında çok iç içeler.
Hı hı.
O sosyal mesafeyi koruyamazlar. O yüzden evde kalacağız.
Evde kalacağız. Çocuklarımızın psikolojisini de evde e, güçlendirmeye gayret edeceğiz. İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz sevgili Didem Söylemez Sur.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çocukların her türlü sağlık boyutunu değerlendirirken psikolojilerini de çok önemli bir şekilde irdelemek gerektiğini tartıştık ve konuştuk Didem Söylemez Sur ile. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.